Selam dostlarım, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Abstract Chain Mainnet işlemlerini birlikte yapacağız. Testnet işlemlerini yapmıştık. Zaten YouTube'da da video yüklemiştim. Aynı şekilde arkadaşlar Twitter'da da video yüklemiştim. Çoğu kişi yaptı. Yani Twitter'da en az üç yüz beğeni falan hatırlıyorum. Bayağı kişi yapmıştı. Şimdi mainnet işlemleri olacak. Ne olacak burada? Biraz videoyu geç çektiğim için kusura bakmayın arkadaşlar. Memleketteydim. Yeni yeni döndüm. Bir iki gün oluyor. Anca toparlıyorum diyebilirim arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar yedi haftalık görevler olacak ve yedi haftalık görevlerle badge alacağız arkadaşlar. Ve şu anlık beş badge mevcut. Ve iki saniyede alacağız ve devam badge'ler geldiğinde yeni videolarda çekeceğim sizlere arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu siteye giriş yapabiliyorsunuz. Ayrıca <coughs> sitede referans sistemi olmadığı için herkesin eşit oranda kazanması çok daha iyi normal kullanıcılar için. Hani o yüzden sizin için daha iyi yani diyebilirim. Ben böyle artık hani kullanıcı dostu siteleri de sizlerle tanıtacağım. Zaten tanıtıyorduk. Rewards kısmına geliyorsunuz sitede arkadaşlar. Burada beş tane badge gözüküyor. Ben iki tanesini bilerek aldım denemek amaçlı. Diğer üç tanesini de anlatacağım. Diğer ikisini de, ikisini de anlatacağım, merak etmeyin. İlk badge'imiz arkadaşlar X hesabınızı bağlayın diyor. X hesabımızı hemen bağlıyoruz arkadaşlar ve badge bir iki dakika içinde claim açılıyor. İkincisi arkadaşlar fund your account, yani account'unuza para yatır demek. Yani ben beş dolar yatırdım oldu. Ee, ne kadar yatırabilirseniz e, üç dolar da olur büyük ihtimal. Nasıl yatıracağınızı söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle burada wallet'a tıklıyorsunuz ve burada fund, fund kısmı var arkadaşlar. Burada bridge diyorsunuz. Bridge dedikten sonra bize jumper atacak arkadaşlar. Ben nasıl attım? Burada jumper'da arkadaşlar ben e, Ethereum'dan atmanızı çok önermiyorum. Arbitrum veya Base'den Ethereum atabilirsiniz. Burada Base Ethereum veya Arbitrum Ethereum seçiyorsunuz arkadaşlar. Burada Arbitrum Ethereum'unuzu Ethereum Abstract'a gönderiyorsunuz ve buradan istediğiniz tutarı giriyorsunuz arkadaşlar. Bu aşağıdaki cüzdan sizin Abstract cüzdanınızı otomatik gösterecek ve MetaMask'la bağlandığınız zaman size yeni bir wallet verecek. Yani bu MetaMask wallet'ınız değil, buraya bağlandığınız için yeni bir wallet vermiş olacak. O yüzden korkmanıza gerek yok. Bu wallet'ı atacaksınız. Bakın buradaki elli kırk beş altmış yedi, buradaki kırk beş altmış yedi ise yollayabilirsiniz parayı. Ben yolladım, hemen o otuz saniye içinde geçti ve arkadaşlar ikinci badge'imizi de almayı başarıyla sağladık. Üçüncü badge'imiz Discord bağla diyor. Şimdi Discord tarayıcıda e, bağlayalım diyelim Discord'umuzu ama Discord burada tarayıcıda şimdi açılacak mı? Açıldı. Benim normal Discord'a girişim mevcut da tarayıcıda bazen açılmıyordu. Hemen bağladım. Continue dedim. Evet. Burada üçüncü görevimizi yaptık arkadaşlar. Discord hemen claim'i de açıldı. Gördüğünüz üzere biraz kasabiliyor. Sonra arkadaşlar e, app'lere oy ver var. App'lere arkadaşlar Discover kısmına giriyorsunuz ve Discover kısmından sağ üstte arkadaşlar burada app'lerin yanında oy verebiliyorsunuz. Bakın oy verdim. Burada beğendiğiniz app'lere oy verebiliyorsunuz mesela. Burada en çok oy verilenler vesaire burada. Verdikten sonra arkadaşlar Rewards kısmına geliyorsunuz ve bu da e, olacak. Bu da olacak arkadaşlar. Şu an bazen bug'da oluyor, bazen bir iki dakika sonra oluyor. Sıkıntı yok. Son badge'imizde arkadaşlar trade at diyor. Herhangi bir coin'i herhangi bir coin'e çevirmemiz lazım. Sol tarafta trade kısmına giriyoruz. Ve trade kısmından arkadaşlar mesela U S D C'ye basıyorum buradan. Ben buradaki arkadaşlar Ethereum'larımın bir kısmını bir dolarlık, e, U S D C yapmak istiyorum. Review diyorum ve arkadaşlar onaylıyorum. Ağ içinde işlemler de ucuz. Hemen arkadaşlar burada Transaction Completed'de de Reverse kısmına giriyorum arkadaşlar. Burada da daha yüklenmedi. Bu da yüklenecek arkadaşlar. beş görevimiz böyle oluyor ve hafta bir arkadaşlar gördüğünüz gibi ekslerini buradan alabiliyorsunuz. Haftalık eksler, badge'ler almaya çalışacağız arkadaşlar. yedi hafta boyunca devam edecek. Bir F beş atalım. Bu arada arkadaşlar Pengu token holder'ları falan ekstra, e, şey alacak, puan alacak. Onu da söyleyeyim sizlere. E, nasıl olacak arkadaşlar? Burada Pengu holdursanız, e, seksen sekiz bin tane tutuyorsanız arkadaşlar, e, Pengu, Pengu bir, Pengu iki, Pengu üç sıralamasına girebileceksiniz ama bunlar, e, biraz maliyetli olduğu için bende yok tabii ki de. İsteyenler tutabilir. Burada bonus da alabileceksiniz arkadaşlar. Bunlarda nasıl? Hep diyorduk ki Abstract Chain'in Discord'una gidip rol alın arkadaşlar. Mesela Elite Cihat rolü alırsanız yüzde on iki buçuk bonus. Ee, mesela Graduated Elite Cihat alırsanız yüzde yirmi beş, Giga Cihat alırsanız yüzde yetmiş beş, Pudgy Penguins olursanız ekstra yüzde elli gibi gibi ekstra yüzdelikler de alabileceksiniz. Yani hem burada yaptığınız işlemler, belki ileride testnet'ten de yaptığınız işlemler, çünkü birkaç sitede bir şeyler yapmıştık hatırlıyorsanız. Aynı zamanda Discord'da aktiflikte bulunduğunuz sürelerde aldığınız şeyler önemli olacak. Diğer iki beş geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir iki dakika içinde geliyor. Hemen bütün badge'lerimizi claimliyoruz ve ilk hafta görevlerimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Bunlar basic. Discord'da emek verenler daha fazla kazanacaklar. Pengu holder'larını da çok güzel kazandıracağını düşünüyorum. Son günlerde piyasada çok düştüler ama umarım toparlar diyorum elinde tutanlar için de. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar dostlar. Diğer badge'ler gelirse hepsini yapmayı da sizlere göstereceğim. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Beğenip R T L'meyi unutmayın. Bay bay.